Herkese merhaba arkadaşlarım. Sıfırdan matematik kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda yeni bir bilgi öğreneceğiz. Hazırsanız dersimize başlıyorum. Evet arkadaşlarım, bilgimizi okuyoruz. İşaretleri farklı olan iki sayının toplamında işaretlere bakılmaksızın büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır ve daha sonra elde edilen sonucun önüne büyük sayının işareti yazılır. Evet arkadaşlarım, bu değerlendirmemizi biz sorular üzerinden pekiştirelim. Birinci sorumuza bakıyoruz. Eksi 10 artı 5. İlk önce ne yapacağım? Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorum. 10'dan 5'i çıkarttım 5. Büyük sayının işaretine eksi. O zaman bunun sonucu eksi 5'tir. İkinci soruma bakıyorum. Eksi 15 artı 4. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartacağım. 15'ten 4'ü çıkarttım. 11. Büyük sayının işaretine eksi. Sonucum eksi 11 olarak karşıma geldi. Üçüncü örnekteyim. 12 eksi 19. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorum. 19'dan 12'yi çıkarttım. 7. Büyük sayının işaretine eksi. O zaman buraya eksi 7 yazıyorum. Eksi 28 artı 39. 39'dan 28'i çıkartıyorum. 11. Büyük sayının işareti artı. Demek ki sonucum 11'miş. Geldim şimdi diğer örneğime. Eksi 45 artı 67. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorum. Hemen acelemiz yok. 67'den 45'i çıkartalım. 7'den 5 çıktı 2. 6'dan 4 çıktı 2. 22. Peki büyük sayının işaretine artı. Demek ki sonucum artı 22'ymiş. Geldim diğer örneğime. 3 artı eksi 2. Ne yapacaktık? Artı ile eksiyi çarpacaktık. Bunu geçen dersimizde öğrenmiştik. Artı ile eksiyi çarptığımda eksi geldi. 3 eksi 2. 3'ten 2'yi çıkarttım 1. Çünkü büyük sayıdan küçük sayı çıkartmış oldum zaten. Geldim şimdi diğer örneğime. 15 eksi artı 9. Yine aynı şekilde eksi ile artıyı çarptım eksi. 15 eksi 9 nedir? 6'dır. Çünkü büyük sayıdan küçük sayı çıkarttım arkadaşlarım ve büyük sayının işaretini yazdım. Şimdi geldim diğer örneğime. Az önce hep ikili toplam vardı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane toplam var. İlk önce bunları tek tek yazalım. 12 artı ile eksi çarptım eksi. 12 eksi 28. Artı ile eksi çarptım eksi. Eksi 39. Artı ile eksi çarptım eksi. Eksi 49 eşittir. İkili gruplar halinde yazalım. Şimdi bak. 12 eksi 28 hemen buraya getirdim. 12 eksi 28. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartalım. 28'den 12'yi çıkarttım 16. Büyük sayının işareti eksi. Eksi 16'yı getirdim.
Daha sonra eksi 39, eksi 49. İşaretleri aynı. İşaretleri aynı ise toplama yapılır ve ortak işaret yazılırdı. 39'a 49'u topladım. 88. Ortak işaret artı. Şimdi ne geldi? Eksi 16 artı 88 eşittir. 88'den 16'yı çıkartalım. Çünkü büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorum. 8'den 6'yı çıkarttım 2. 8'den 1 çıkarttım 7. 72. Ve büyük sayının işareti artı 72. Demek ki sonucum 72'ymiş arkadaşlar. 7 artı eksi 11 artı eksi 24 artı eksi 36 işleminin sonucu kaçtır? Hemen bunu da aynı şekilde yazalım. 7 artı ile eksi çarptım eksi, eksi 11 artı ile eksi çarptım eksi, eksi 24 artı ile eksi çarptım eksi, eksi 36 eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlarım bakın yine ikili toplam şekli yazalım. 7 eksi 11 şuraya getirttim. 7 eksi 11 eşittir. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorum. 11'den 7'yi çıkarttım 4. Ve önüne büyük sayının işaretini yazdım. Eksi 4 geldi. Daha sonra eksi 24, eksi 36 işaretleri aynı olduğu için 24 ile 36 topladım. 60. Öne eksi getirttim. Eksi 60. Buradan ne geldi arkadaşlarım? Eksi 4, eksi 60. Yine aynı şekilde işaretleri aynı. 60'da 4 topladım. 64 ve ortak işareti yazdım. Eksi 64. Demek ki bunun sonucu eksi 64'müş arkadaşlarım. Devam ediyorum diğer örneğime. Eksi 105, eksi 128 artı 207. İlk önce ne yapacağım arkadaşlarım? İkili toplam yapalım. Eksi 105, eksi 128. İşaretleri aynı. İşaretleri aynı olduğu için 105 ile 128'i ben toplayayım. 5 artı 8 13. 0 artı 2 2. 1 daha 3. 1 artı 1 2. 233. Ama nasıl 233? Eksi 233. Artı 207 büyük sayıdan da küçük sayı çıkartalım. 207'yi çıkartalım. 13'ten 7 çıktı 6. 2'den 0 çıktı 2. Burası 0. 26. 26'yı yazdım ve büyük sayının işareti eksi olduğu için eksi 26'yı getirdim. Evet arkadaşlarım, bu bilgimizin son sorusuna bakıyoruz. 38 artı 2 eksi 7 artı 10. Burayı da nasıl yazalım? Eksi 67 yazalım. Burayı da eksi 98 yazalım. Çünkü artı ile eksi çarptığımda eksi geliyordu. Bir düzenleyelim. 38 artı 2 eksi 7 artı 10 eksi 67 eksi 98. İkili toplam halinde yazalım.
Arkadaşlarım karışmasın diye hemen kalemin rengini değiştirdim. 38 artı 2. Eksi 7 artı 10. Eksi 67 eksi 98. 38 artı 2. İşaretleri aynı olduğu için toplayabilirim. 40. Daha sonra ortak işaret artıydı. Artı 40'ı getirdim. Eksi 7 artı 10. İşaretleri farklı. 10'dan 7'yi çıkarttım arkadaşlarım. 3 çünkü büyük sayı 10'du. Daha sonra büyük sayının işareti olan artıyı buraya yazdım. Eksi 67 eksi 98 işaretleri aynı. O zaman 67 ile ben 98'i toplayayım. 7 artı 8 15. 6 artı 9 15 16 165 ve ortak işareti yazdım. Eksi 165. Daha sonra ne geldi? 40 artı 3 eksi 165. 40 ile 3 topladım 43. 43 eksi 165 işaretleri farklı. O zaman ben ne yapayım? 165'ten 43'ü çıkartayım. 122 ve büyük sayının işareti olan eksiği öne getireyim. Eksi 122 olarak karşıma geldi. Evet arkadaşlarım, böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.